Bir şey yok. Çökecek ama üstünden atlayacaksınız. Annem atlayarak çıktı balkona. Köpeğimi bulmaya çalıştım, bulamadım ilk başta. Hemen balkona çıktım. Teyzem o sırada panik anında balkon demirlerini tutup aşağı bakmaya çalıştı. Karşıya baktığımda karşımızdaki bina üstüme doğru geliyordu. Teyzemi tuttum belinden aşağı eğdim. Üstlerine kapandım. O sırada zaten bina üstümüze düştü. Moloz falan belime düştü.
Amcam ben gideceğim çocuğuma bakacağım. Abdullah gidemem ki binalar yıkılıyor.
Balkondan atladık. Önce ben kendim atladım. Ayağımda çizikler, yaralar oluştu. Çıktım ben kendim. Hemen teyzemi indirdim. Yardım olsun diye ilk ben çıktım. Teyzemi indirdim. Ardından kardeşimi indirdim. Annemden köpeğimi aldım. Gidip teyzeme verdim. Onları sağlama aldık. Ben geri döndüm. Annem oradaydı. Bir adam bize yardım ediyordu. Onları çıkarken yardım etti. Annem çıkarken tam balkondayken kaçıncı deprem olduğunu bilmiyorum ama bir deprem daha oldu. Olunca yine çok fazla sallandık. Ben demirin üstünde hiçbir can güvenliğim yoktu. Arkamda binalar yıkılıyordu. Adam beni, bizi bıraktı. Dedi yardım edemem, ben çıkacağım. Annen dedi kalsın burada. Ben de onu istemedim. Çıkması, çıkmasını istedim. Öyle olunca da ben demirin üstünde bekledim. Anneme dedim ki yere eğil. Annem hani dedi gidin bırakın. Güvenliğin yok. Dedim ki gitmeyeceğim, bırakmam. Yani ya burada ber- beraber öleceğiz ya da beraber çıkacağız. En son deprem hafifledi. Annemi de çıkarttık. Annemgili sağlama aldım. Çıkacakları yeri gösterdik. Teyzem dedi buradan çıkacağız. Ben dedim geri döneceğim. Anneannemgili kurtaracağım. Anneannemgilden haber yok. Caddeye, caddeye kafamı çevirdim anneannemgile gidecek yola. Yeni binaların hiçbiri yok. Hepsi yıkıldı. Eski binalardan daha önce yıkılmış hepsi. Çıktık gittik. Teyzemgili tekrar bulmak istedim. O binalardan atladım. Teyzemgili buldum. İlk teyzemi gördüm. Annemgil nerede dedim. Orada üç binanın yıkılmış üst üste çok büyük bir enkaz oluşmuş. Oradan tırmanıyorlar, atlıyorlar. Ben o enkazın üstüne geri çıktım. Annemle kardeşimi yavaş yavaş indireyim diye. Çünkü annemin ilk depremde ayağı döndü balkondan atlarken.
O tokadı da bırakma şansım sıfır. Çok çok dedim ne olacak? Bunu
Kurtardım. Sadece çekirdek aileyi kurtarabildik.
oluyor. Dedim ki yirmi altıncı sıralar bizim. Tamam abla.
Birçok insanın sesini duyduk ve birçok insanı gördük. Ama hiçbir şey yapamadık çünkü üstlerinde çok büyük betonlar vardı. Yani bizim toprağa böyle kazıp onları çıkartabilmek gibi bir durumumuz olsaydı emin olun bunu yapardık. Ama çok büyük betonların olması en az en az on beş yirmi kişi o betonları kaldırabilirdi. Bizim canımız o kadar yoktu. Biz sadece kendimizi, köpeğimizi kurtarabildik. Ana cadde, ara sokak, her yer bina inmiş ve yollar kapanmış. Yani bir arabanın geçebilmesi veya bir motorun geçebilmesi mümkün değil. Zaten insanlar da korkuyorlar. Sadece güvenli bir yer bulayım, sadece dua ediyorlar.
Bir çekip gittiler.
Bundan sonra soğuk falan çıkalım.
Orada çok bina yıkıldı. Çok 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 bina yıkıldı. Hiç kimse ama hiç kimse, yani söyleyecek kelime bulamıyorum. Annemgile zor ulaştım. Çok şükür onları iyi şey yaptım ama hep beraber toplanamadık. İkinci gün hep beraber toplanabildik.
Biri kurtulsa gene sorun değil. Biz git.
Ben çok genç bir çocuktu, benden küçüktü. Eğildim çorabı giydirmek için. Bacı yapma bacı bacı. Dedim abi yok önemli değil. Bacı dedi ayağımın altında camlar var. Şöyle yaptım. Sadece bir tane camı çıkartabildim. O bile hepsi çok içine gömülmüştü. Çıkartamadım. Yani oradaki insanların yardıma çok ihtiyacı var. Sizden tek isteğim, herkes sesimizi duysun. Ne olur Hatay'a yardım edin.
Allahu Ekber. Deprem olup deprem bitiyor, nefes alıp.
Çocuklarım, eşim yanımda. Binlerce şükür. Konuşamazdım annem. O anı yaşadım ben, Sevinç anlattı, o anı yaşadım. Ailemin çoku gitti. Çoku gitti ailemin. Ailem bitti. Hatay bitti. Allah'ım ne olur onlara da yardım et. Onlar da nefes alsın bizim gibi. Yalvarıyorum sana Allah'ım, onlara da yardım gönder.
Kuşlar babamın yanında.
Öldürmeyen Allah öldürmedi. Baktım yaşıyorlar. Aldım çıkarttım yani. Kafesler eğri bir olmuştu yani. Bu yeni bir kafes buldum bir yerden.